Tahir. Ya biz nereye gidiyoruz söylemeyecek misin?
Yiğit iyi misin koçum? Hadi bitir o meyve suyunu, biraz gözün açılsın abim, haydi.
Gel anneciğim gel. Gel bir tanem.
Efendim yenge.
Alo. Tahir aldınız mı Yiğit'i?
Aldık yenge, aldık.
Ya, iyi paşam. Nefese selam söyle, Yiğit'i de öp benim yerime.
Ha yenge, bir de Osman Hoca'yı sen ayarlarsın değil mi? Şimdi kıymetli kızını kaçırdım diye tüfekle peşime düşmesin.
<laughs> Deli uşak. Ayarlarım tabii. Haydi şimdi kapatayım, Mercan'ı doktora getirdik, ararım sonra. Tahir'le Nefes Yiğit'i almışlar, babamın yayla evine çıkarmışlar.
Oh çok şükür biraz kafa dinlerler artık.
Aa, Mercan, ne ettiniz, sohbet ettiniz mi? Gel haydi gel. Ne kadar da cool bir çocuk değil mi?